Bugün evrendeki en şiddetli, en, en enerjik olaylardan bazılarına odaklanacağız. Gama ışını patlamaları. Yani kısaca G I P'ler. Şöyle bir düşünün, bunlar evreni başlatan o ilk büyük patlamadan sonraki en büyük enerji salımı olayları, en parlakları.
Peki bu akıl almaz kozmik havai fişekler nedir? Ve daha da garibi, neden sanki iki farklı türü var gibi görünüyor?
Elimizdeki kaynaklar bu kozmik gizemi aydınlatıyor. Hadi bu konuyu mercek altına alalım.
Bugünkü incelememizin amacı tam da bu aslında. Çünkü bu patlamalar ilk keşfedildiğinde bilim insanları gerçekten şaşkındı. Evrenin her yerinden tamamen rastgele geliyor gibiydiler. Ama sonra özellikle doksanlarda NASA'nın Compton gözlememiyle veri topladıkça bir desen belirlemeye başladı.
Bir desen mi? Yani rastgele değiller miydi?
Hiç de değil. Yüzlerce patlamayı kaydettikçe anladılar ki bunlar sanki iki ayrı aileye ait, iki farklı canavar türü gibi. İşte biz de bugün sizinle birlikte bu iki ailenin ne olduğunu, onları neyin farklı kıldığını ve hangi kozmik olayların bu patlamalara yol açtığını adım adım çözümleyeceğiz.
İki farklı aile. O zaman en temelden başlayalım. Bilim insanlarının ilk fark ettiği ipucundan. Süre. Kaynakları okurken en şaşırdığım şey bu oldu. Neredeyse komik derecede basit. İki saniye kuralı. Bazı patlamalar iki saniyeden kısa, diğerleri dakikalarca sürüyor. Yani her şey bu kadar basit bir zaman ölçümüyle mi başlıyor? Bu devasa olaylar için biraz fazla sıradan değil mi?
Başlangıç noktası olarak evet, bu kadar basit. Ama bu basitliğin altındaki fizik eee, oldukça derin. Dediğin gibi B T S E gözlemleri patlama sürelerinin böyle pürüzsüz bir dağılım göstermediğini, net bir şekilde iki farklı tepe yaptığını gösterdi. Biri iki saniyenin altında, diğeri üstünde kümelenmiş.
Yani bu bir tesadüf olamazdı.
Olamayacak kadar belirgindi ama asıl bomba bu iki grubun sadece sürelerinin değil, aynı zamanda renklerinin de farklı olduğunun anlaşılmasıyla patladı. Tabii gama ışınları için renk dediğimizde tayf sertliğinden bahsediyoruz.
Tayf sertliği. Tamam, bu kavramı dinleyicimiz için biraz daha açalım. Sert bir gama ışını patlaması ne demek oluyor? Daha mı keskin, daha mı delici?
Harika bir benzetme, aynen öyle. Şöyle düşünelim, kısa patlamalardaki gama ışını fotonlarının enerjisi uzun patlamalardakilere göre ortalamada çok daha yüksek. Yani kısa olanlar çok daha yüksek enerjili fotonlar bakımından zengin. Bunu sese benzetebiliriz. Uzun patlamalar dakikalarca süren derin, gümbürtülü bir gök gürültüsü gibi ise, kısa patlamalar milisaniyeler içinde gerçekleşen, kulakları sağır eden tiz bir çığlık gibidir.
İşte bu süre ve sertlik arasındaki net ayrım bilim insanlarına şunu fısıldadı. Siz tek bir olayın farklı versiyonlarına değil, tamamen farklı iki fiziksel mekanizmaya bakıyorsunuz.
İki farklı canavar. İşte burası hikayeyi gerçekten ilginç kılıyor. O zaman ilk canavarla, o uzun, gümbürtülü olanla başlayalım. Kaynaklar bu uzun süreli patlamaları evrendeki en görkemli olaylardan biriyle ilişkilendiriyor. Güneşten en az yirmi beş otuz kat daha kütleli dev bir yıldızın ölümü. Yani bir süpernova, hatta hipernova.
Kesinlikle. Uzun süreli patlamalar için en yaygın kabul gören model, kollapsar, yani çök yıldız modeli. Süreç hem trajik hem de muazzam. Milyonlarca yıl parlayan dev bir yıldız düşünün. Nükleer yakıtını tükettiğinde artık kendi devasa kütle çekimine karşı koyamıyor. Çekirdek çökmeye başlıyor. Ama o kadar büyük bir kütleden bahsediyoruz ki, çekirdek bir nötron yıldızı gibi stabil bir yapıda duramıyor. Çöküşünü sürdürüyor ve doğrudan kendi üzerine kapanarak bir kara delik oluşturuyor.
Vay canına!
İşte bu çok önemli, çok çok önemli bir nokta. Gördüğümüz her uzun gama ışını patlaması, evrenin o bölgesinde yeni bir kara deliğin doğduğunu haber veren bir doğum anonsudur aslında.
Bir kara deliğin doğum anonsu. Bu inanılmaz bir düşünce. Yani o parlamayı gördüğümüzde aslında evren bize bakın burada yeni bir kara delik oluştu diyor. Ama bekle bir saniye, burada aklıma bir şey takıldı. Bir şeyin kendi içine çökmesi nasıl olur da dışarıya doğru evrenin en büyük patlamasını yaratır? Bu biraz çelişkili değil mi? Madde sadece içine düşüp kaybolmuyor mu?
Mükemmel bir soru ve bu modelin en kritik detayı. Sadece çökmesi yetmiyor. Kilit nokta, orijinal yıldızın dönüş hızı. Yeni oluşan bu bebek kara delik, atası olan yıldızın tüm açısal momentumunu devraldığı için inanılmaz bir hızla dönüyor. Bu dönen kara deliğin etrafında da içine düşmekte olan maddeden bir disk oluşuyor, bir toplanma diski. Ve bu diskten gelen madde, kara deliğin muazzam manyetik alanları tarafından yakalanıp kutuplardan dışarıya doğru fışkırtılıyor.
Fışkırtılıyor mu?
Hem de nasıl? Işık hızına yakın hızlarda hareket eden, inanılmaz güçlü ve lazer ışını gibi daracık madde jetleri olarak. İşte bu jetler, ölmekte olan yıldızın dış katmanlarını bir mermi gibi delip uzaya çıktığında, bizim gördüğümüz o uzun ve şiddetli gama ışını parlaması meydana geliyor. Yani aslında gördüğümüz şey çökmenin kendisi değil, yeni doğan o kara delik motorunun egzoz alevi.
Anladım. Yani patlama kara deliğin kendisinden değil, onun kutuplarından çıkan jetlerden kaynaklanıyor. Peki yıldızın geri kalanı ne oluyor? O sessizce yok mu oluyor?
Hayır, o da kendi şovunu yapıyor. Jetler yıldızdan fırlarken, yıldızın geri kalan katmanları da bir hipernova olarak patlıyor ve uzaya ağır elementler saçıyor.
Bu teoriyi destekleyen en güçlü kanıtlardan biri de bin dokuz yüz doksan sekizde geldi. Gökbilimciler G R B doksan sekiz sıfır kırk iki adında bir patlama tespit ettiler. Sadece birkaç gün sonra gökyüzünün tam aynı bölgesinde S N doksan sekiz B W adında olağanüstü parlak bir süpernova parlamaya başladı.
İkisi aynı yerde.
Aynen. Bu, dev bir yıldızın ölümüyle uzun gamajitler arasındaki bağlantının ilk somut kanıtıydı. Kollapsar modelini neredeyse mühürledi diyebiliriz.
Dev bir yıldızın ölümü. Bu uzun patlamalar için görkemli, neredeyse yavaş gelişen bir senaryo. Ama diğer tarafta o iki saniyeden bile kısa sürenler var. Sanki biri aniden ışığı açıp kapatmış gibi. O senin dediğin tiz çığlık gibi patlamalar. Onların arkasında bu kadar yavaş bir süreç olamaz. Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Orada senaryo tamamen değişiyor. Artık tek bir dev aktörün ölümünü değil, iki inanılmaz yoğun yıldız cesedinin kozmik bir çarpışmasını izliyoruz. Kısa süreli ve sert tayfılı patlamaların ardındaki ana hipotez şu, birbirinin yörüngesinde dönen iki aşırı yoğun cismin, genellikle iki nötron yıldızının ya da bir nötron yıldızıyla bir kara deliğin birleşmesi. Bu cisimler evrendeki en yoğun maddelerden. Bir çay kaşığı nötron yıldızı maddesinin milyarlarca ton gelebileceğini hayal et. Şimdi bunlardan ikisinin çarpıştığını düşün.
İki nötron yıldızı, yani bir zamanlar dev olan iki ayrı yıldızın ölü sıkışmış çekirdekleri. Peki bunlar milyonlarca yıl yörüngede döndükten sonra neden aniden çarpışıyor ki?
Cevap Einstein'da. Genel görelilik. Bu ikili sistemler uzay zaman dokusunda kütle çekimsel dalgalar yayarak sürekli enerji kaybediyor. Bu enerji kaybı da onların milyonlarca yıl boyunca yavaşça ama durdurulamaz bir şekilde birbirlerine doğru sarmal çizerek yaklaşmalarına neden oluyor. Sonunda yörüngeleri o kadar daralıyor ki son anlarda inanılmaz bir hızla birbirlerine dalıyorlar ve feci bir şekilde birleşiyorlar. İşte o birleşme anı milisaniyeler içinde devasa bir enerjiyi gama ışınları olarak serbest bırakıyor. Olayın doğası anlık olduğu için patlama da bu kadar kısa sürüyor.
Bir yıldızın çökmesi gibi değil, anlık, korkunç bir kaza gibi. Bu teori kulağa çok mantıklı geliyor ama hani uzun patlamalardaki süpernova bağlantısı gibi somut bir kanıtı var mıydı bunun?
Yıllarca en büyük soru buydu. Hipotez çok güçlüydü ama kanıt bulmak zordu. Ta ki on yedi Ağustos iki bin on yediye kadar.
O gün bilim tarihinde bir dönüm noktası yaşandı. Önce LIGO ve Virgo gözlemeleri, iki nötron yıldızının birleşmesinden kaynaklanan o uzay zaman dalgalanmalarını duydu. Sadece bir nokta yedi saniye sonra NASA'nın Fermi teleskobu gökyüzünün tam aynı bölgesinden gelen kısa bir gama ışını patlaması tespit etti.
İnanılmaz. Hem sesi hem görüntüsü.
Tam olarak bu. Beklenen o altın vuruştu. İlk kez aynı olayı hem kütle çekimsel dalgalarla duymuş hem de gama ışınlarıyla görmüştük.
Bu, bu muhteşem bir şey. Yani on yıllardır süren bir teorinin kanıtı gözlerimizin önünde gerçekleşti.
Peki sonrası? Olay orada bitti mi? Hayır. En güzel kısmı da bu. Dünyanın dört bir yanındaki teleskoplar o noktaya çevrildi ve birleşmeden sonra ortaya çıkan solgun kırmızımsı parlamayı, yani kilonovayı gözlemlediler. Bu kilonova patlamasının tayfını incelediklerinde ise aradıkları şeyi buldular. Stronsiyum, platin ve altın gibi ağır elementlerin imzalarını.
Bir dakika bir dakika, altın mı dedin? Yani bu şu mu demek? Benim taktığım altın bir yüzük, milyarlarca yıl önce birbiri etrafında ölüm dansı yapan ve sonunda çarpışan iki nötron yıldızının kalıntısı olabilir mi? Kaynaklar bu bağlantıyı bu kadar net mi kuruyor?
Kesinlikle bu kadar net. BüyükPatlama sadece en hafif elementleri yarattı. Hidrojen, helyum. Yıldızlar demire kadar olanları üretebiliyor, süpernovalar daha ağırlarını yapabilir ama evrendeki tüm altını, platini, uranyumu açıklamaya yetmezler. İşte bu kısa gama ışını patlamalarını tetikleyen nötron yıldızı birleşmeleri bu eksik parçayı tamamlıyor. Yani evet, o parmağındaki altın büyük ihtimalle çok uzun zaman önce gerçekleşen evrenin en şiddetli olaylarından birinin ürünü.
Zaman elimizdeki kaynakları bir araya getirdiğimizde, evrendeki en güçlü patlamaların aslında tamamen farklı iki fenomen olduğunu görüyoruz. Biri, dev bir yıldızın yaşamının görkemli sonunda bir kralın cenazesi gibi, diğeri ise iki yıldız cesedinin milyonlarca yıllık bir dansın sonunda korkunç bir kaza gibi birleşmesiyle oluşuyor. Ve her ikisinin sonunda da genellikle bir kara delik doğuyor. Sadece bir ışık parlamasının süresine bakarak bu kadar farklı iki kozmik senaryoyu ortaya çıkarabilmemiz gerçekten de akıl almaz.
Uzun süreli patlamalar, yani iki saniyeden uzun sürenler, dev yıldızların kendi içine çökmesiyle, kolapsar modeliyle oluyor ve bize yeni bir kara deliğin doğumuna haber veriyor. Kısa süreli patlamalarsa, iki saniyeden kısa sürenler, nötron yıldızları gibi yoğun cisimlerin birleşmesiyle oluşuyor. Yine bir kara delik yaratıyor ve aynı zamanda evreni altın gibi ağır elementlerle zenginleştiriyor.
Bu iki farklı yol, evrende kara deliklerin nasıl oluştuğunu, nasıl büyüdüğünü ve kimyasal yapımızın nasıl bu kadar zenginleştiğini anlamamız için bize paha biçilmez pencereler açıyor.
Konuyu kapatmadan önce aklıma takılan son bir şey var. Kaynaklar bu gama ışını patlamalarının her yöne dağılan küresel patlamalar olmadığını söylüyor. Aksine e, o bahsettiğimiz jetler gibi birer lazer ışını demeti halinde yayıldığını belirtiyor. Bu da bizim sadece doğrudan namlunun ucunda olduğumuzda, yani ışın tam bize yöneldiğinde onları görebildiğimiz anlamına geliyor.
Evet, bu çok önemli ve alçak gönüllü olmamızı gerektiren bir nokta. Bu jetler o kadar dar ki gördüğümüz her bir patlama için başka yönlere doğru gerçekleşen ve bizim asla göremediğimiz belki de yüzlercesi daha var. Biz sadece tesadüfen kozmik bir ateş hattında durduğumuzda bu olayı fark ediyoruz.
O zaman size şu düşünceyi bırakıyorum. Eğer gördüklerimiz, yani şans eseri bize denk gelenler, büyük patlamadan bu yana evrendeki en enerjik olaylarsa, göremediklerimizi, o her yöne saçılan yüzlercesini de hesaba kattığımızda evren aslında ne kadar şiddetli ve aktif bir yer. Sadece ateş hattında olmadığımız için her gün, her saat ne kadar çok kara delik doğumunu ve ne kadar çok kozmik altın madeninin oluşumunu kaçırıyoruz.